Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Size biz hangi operasyonu yapmıştık ve kaç gün geçti bize biraz bahseder misiniz?
Ee, beş gün önce meme küçültme ameliyatı oldum. Bugün beşinci günüm ameliyattan sonraki. Ee, gayet iyi hissediyorum.
Hı hı.
Ee, eski fotoğraflarımı, videolarımı da koyarsanız arada çok büyük bir fark var. Yani ameliyattan sonra bile gerçekten o kadar hafiflediğimi hissediyorum ki üstümden bir yük kalktı. Bir kiloya yakın bir, e, doku çıkarılmış. Öyle.
Ee, peki öncesinde şikayetleriniz nelerdi göğsünüzle ilgili?
Ee, çok büyük olduğu için benim hareketlerimi çok kısıtlıyordu. Kıyafetlerimi, giyebileceğim şeyleri çok sınırlıyordu. E, spor aktivitelerine katılamıyordum. E, yani psikolojik anlamda da etkisi çoktu. Sırtıma ağrısı vardı. E, oturarak çalışıyorum. E, boynumda, sırtımda, belimde çok ağrı oluyordu. Gerçekten bir gereklilikti benim için. Öyle.
Peki bize nasıl ulaşmıştınız?
Instagram'da, e, bu ameliyat olmayı zaten düşünüyordum uzun zamandır. E, iyi bir doktor arayışındaydım. İçime sinecek bir doktor arıyordum. E, başka doktorları da, e, bakmıştım ama hani öncesi sonrasına baktığımda gerçekten, e, çok, e, ame-, böyle bir ameliyat geçirmiş gibi değil de çok doğal olduğunu gördüm diğer hastalarında. E, Instagram'dan ulaştım yani, sosyal medya.
Instagram'da.
Evet.
Harika. Ee, peki operasyon sonrasında ağrınız, sızınız nasıl bir süreç geçirdiniz bu anlamda?
E, ya başka hastalarda da bu soruyu sorduğunuzda ben hani acaba abartıyorlar mı diyordum ama gerçekten çok rahat bir operasyondu. Bu kadar her şeyin çabuk olabileceğini düşünmüyordum. Hemen ameliyata girdim. İşte ameliyattan sonra ben yine sonuçta parmağınız bile kesilse bir ağrı sızı oluyor ama bu kadar hafif geçebileceğini düşünmüyordum. İşte ilk sadece narkozdan çıkarken işte böyle ayağa kalktığımda bir hafif bir sendeledim falan ama öyle bir ağrı, işte öyle bir şey hiç olmadı. Çok çabuk sosyal hayatıma geri dönebildim. Yani bugün bile çok rahat ay-, işte eğilip ayakkabımı bağlayabiliyorum. Kendi işlerimi tabii <laughs> atabiliyorum.
Bana yumruk at- <laughs>
Kollarımı falan çok rahat hareket ettirebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok.
Harikasınız. Peki bu operasyon olmak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Bence zaman kaybetmesinler. Çünkü, e, yani göğsünüzde böyle bir yükle yaşadığınızda beliniz, sırtınız ağrıyor, omurganızın işte yapısı değişiyor. E, hiç gerek yok. Ayrıca daha önce doğum yapmamış bekar olanlar da düşünüyorsa benim en büyük çekincem buydu. Süt verebilir miyim diye. E, Fatih Bey süt kanallarına hiç, e, dokunulmayacağını söyledi. E, ondan yana da bir çekinceniz olmasın. Kesinlikle beklemeyin, hemen olun diyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.